Dönersin diye bekledim. Gel tuzlu dudaklarınla, gel öp acıt onları. Ateşlerden geçtim ölmedim. Duraklar vardı inmedim. Yolun bittiği yerde neden yoktun anlat bana. Ben seni rastgele sevmedim ki, ihtimallerden seçmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Seni rastgele sevmedim ki, gözünden ayrı
Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Legend Life boyamaya başlandı. Yani ikinci bloğu boyamaya başlanıyor. Normalde ben beyazı boyuyordum. Şuradan yanından da anlarsınız zaten, bakın. Beyazı boyuyordum. Bir şeye bakacağım. Ee, şimdi ben bir on dokuzdayım. Her neyse şimdi onun konusuna girmeyeyim. Ee, bu arada ne diyecektim? Ha. Ee, ben artık önünü boyamaya başladım. Rengi de söyleyeyim, kırmızı gri arkadaşlar. Tabii bunu düzenleme videosunda ışıklandıracağız arkadaşlar. Şimdi tamam, ikinci birin artık birinci mi ikinci mi blok dersiniz ben bilmem. Bana göre birinci bloğu ben yaptım, ışıklandırdım. Çünkü bununki bitti. Ama çok da her neyse, şimdi kafelerimizden dediğimde kafeleri muhtemelen kıracağım çünkü yanlış yaptım. Neyse, bir şey olmaz. Sonrasında arkadaşlar e, benim Legend Life'ı boyamamın sebebi ve Legend Life Forest'ı yapmamamın sebebi arkadaşlar onlarla birlikte yapıp hani daha güzel olur yani onlarla birlikte yapmak. Şimdi hazırsanız önünü gösteriyorum.
bilmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Düştüm, sürüklendim bilmedim. Sordular, hiç renk vermedim.
Gel şimdi çık karşıma, haksız çıkar onlar. Ben seni rastgele sevmedim ki, ihtimallerden seçmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Seni rastgele sevmedim ki, yüzünden.
Muhtemelen aklınızda şu olmuştur. Diyeceksiniz ki abi burada iki tane ışık var hem de upuzun. Arkadaşlar ben buradaki ışıklı olan yerler normalde kırmızı beton, fakat o kafayla onu yapamamışım yani. Çünkü o zaman muhtemelen, o zaman muhtemelen bu boyanmamıştı. Oradan şey yaparak e, şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki hadi onunki neyse orası kırmızı anladık. Burada birinci kırmızı yapmışsın abi, tamam. E, İkinci kırmızı nerede? Zaten şimdi ben de ondan bahsediyordum arkadaşlar. İkinci kırmızı yok. <laughs> Şakalık. <laughs> Sen de hemen kandın ama. Arkadaşlar ben nereye yapmıştım ya? Sanki ben buraya mı yaptım? Evet, buraya yapmıştım. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Boyama. Acaba kendim mi boyasam ya? Ama boş ver, kendim boyayayım. Şimdi arkadaşlar e, muhtemelen ben sizin şimdi bu video şehri tanıtırım. Yok, şehri tanıtmam. yüz beş kere şehri tanıtacak bir şey yok da. Ee, ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorum yani. Şimdi yeni inşaata başlayalım diyeceğim. Ee, ama arkadaki sesten dolayı özür dilerim. Muhtemelen şimdi aslında biliyor musunuz ben burayı kıracağım da. Acaba bu videoyu kırsam kırsam kırsam. Bu video bunu kıramayız ki ya o kadar. Şimdi yeni yer açmak da istemiyorum. Bir saat sürer çünkü. Biliyorsunuz. Ben yeni bir inşaat... Dur lan, nereye gidiyorsun? Yeni bir inşaat aslında var. Şunun arkasında da hemen. Ama işte temel daha yeni at. İstiyorum ben.
İşte bulamıyorum ki arkadaşlar. Neyse. Ha bitmiş ki zaten. Üf. Şimdi burayı da kıralım. Kapkaranlık. Şimdi ne yapsak ne yapsak ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Bu arada bunun rengi değişiyor, farkında mısınız arkadaşlar? Bakın. Şimdi böyle gri ya. Ama normalde gri değil. Bakın. Gitti. Az burası biraz gibi oldu. Her neyse orayı ne yapacağız şimdi biz? Şimdi ben daha yeni başlamış bir şey istiyorum. Bakın mesela bunun arkasında var. Ama buraya devam etmek istemiyorum. Ama burayı yapacağız o kesin. Tabii, İnşallah. Nedense az yok. O neydi? Versus Dragos'ta da öyle diyordum ama kırdım. Aa, bir şey diyeceğim. İşte şimdi benim o kafam var ya böyle mıncık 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 mıncık. Şu yana bak yana. Bak kafam. Arkadaşlar burada varmış ya. Dur ama bir dakika. on üç milyon mu? Sahibinden satılık kartı sıfır dokuz sekiz yedi altı dokuz dokuz dört üç. Alo. Ben sahibinden satılık arsayı alacaktım. Hadi bay bay. Hemen aldım. Onlar gerizekalı değil. Herhalde gerçek değil. Şimdi arkadaşlar
Ayrı
yapacağız. İnşallah güzel bir şey çıkar.
yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Göz göre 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 gitmedin mi? Giderken beni de itmedin mi? Göz göre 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 gitmedin mi? Giderken beni de itmedin mi? Düşmedim mi? Yaralarıma isim vermedim. Dönersin diye Bekledim. Gel tuzlu dudaklarınla, gel öp acıt onları. Ateşlerden geçtim ölmedim. Duraklar vardı inmedim. Yolun bittiği yerde neden yoktun anlat bana. Ben seni rastgele sevmedim ki, ihtimallerden seçmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Seni rastgele sevmedim ki, gözünden ayrı bilmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Düştüm, sürüklendim bilmedim. Sordular, hiç renk vermedim. Gel şimdi çık karşıma, haksız çıkar onları. Ben seni rastgele sevmedim ki, ihtimallerden seçmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Seni rastgele sevmedim ki, gözünden ayrı bilmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Göz göre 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 gitmedin mi? Giderken beni de itmedin mi? Göz göre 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 gitmedin mi? Giderken beni de itmedin mi? Düşmedim mi?
Ismarladım nargele nargele, Kağızman'a ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana, baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana.
Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Ben seviremem okuru yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı. Ben seviremem okuru yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. İçlerinde sarı saçlı güldane güldane vay güldane güldane vay güldane güldane. İçlerinde sarı saçlı güldane güldane vay güldane güldane vay güldane güldane. Gümüş kemer ince bele dar gele dar gele oy dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Gümüş kemer ince bele dar gele dar gele oy dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Kazmana ısmarladım nargele nargele. Kazmana ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele dar gele dar gele oy dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Gümüş kemer ince bele dar gele dar gele oy dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana. Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Ben seviremem okuru yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı. Ben seviremem okuru yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. İçlerinde sarı saçlı güldane güldane vay güldane güldane vay güldane güldane. İçlerinde sarı saçlı güldane güldane vay güldane güldane vay güldane güldane.
Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Kağızmana ısmarladım nargele nargele, Kağızmana ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana, baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Arkadaşlar az önce e, yaptım, hani şuraya süngerler koydum ya. Az önce koyduğum süngerler arkadaşlar inşaatlarda her gün her böyle e, nasıl diyeyim size, mesela atıyorum burası tavan ya. Burası tavan atıyorum. Şuraya pamuk koyuyorlar. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Mesela şimdi bizim üstümüzde tamamen duvar yok. Ya da tamamen beton yok. Ya da belki vardır, onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bunun bir, iki, üç hop. bir, iki, üç hop. Tam böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bunu böleceğimizde öyle. Gerdana, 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 gerdana. Burada bir tane arkadaşımız demiş ki arkadan kullandığın uygulamanın adını söyler misin? Hangi uygulamanın? Arkada olan şarkı uygulaması mı? Ona da buradan söyleyeyim, hani yoruma yazar eğer açık olursa. E, yalnız eğer oysa onun adını veremem. Üzgünüm. Çünkü bu öyle şlap diye bir şey de değil yani, bu uygulama öyle bir şey değil. Dediğim gibi onu söyleyemem.
Kusura bakmayın. Şimdi bunun burada hop hop tamam. Hoppa. Okey. Ben seni rastgele sevmedim ki, ne varsa yaz canım. Böyle bu çok zor bir şey olacak. Bunun şekli böyle yani. Bu yanlış oldu. Böyle mi? Evet. Ben seni dudaklarımdan öpmedim ki ama sen beni. Arkadaşlar bu arada neden bir tane duvar ayırdım diyenler olursa, şimdi arkadaşlar bu bir tane bina, buradan geliyorsun, bu ikinci bina. Ama buna bu aynı değil. Arkadaşlar ama ama bu ikinci etap. Evet, ikinci etap. Göstereyim. Aynısının bir büyüğü burada var. Bakın böyle önü büyük. Arkasında ufak bir balkon. Önü büyük, arkasında ufak bir balkon. Attı ve gol oldu. Saha burası, gol geliyor. Pum. Ha. Bu bina biraz saçma mı oldu ki? Neyse neyse, hiç saçma olmadı bence. Tamam, okey. Şimdi bir şey demişken biraz bu videoyu da konuşarak. Ha, bu da üçüncü etap.
Buradaki binada dördüncü etap. Bu beşinci etap. Bu da altıncı etap. Şimdi arkadaşlar konuşmak gerekirse açıkça söyleyeyim. Konuşacak bir şeyim yok. Yani size şöyle bir netlik söyleyeyim arkadaşlar. Bu yıkılacak. Aslında bu alışveriş merkezinin yerine ne? Buraya beş tane en az bina dikmiştik şu an. Şuraya iki tane en az. En az iki tane oraya. Bunun yarısına şöyle dörde bölsek. Bak durun tam orta. Böyle bölsek. Şunu da ortadan ikiye bölsek. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bina oluyor. Ama böyle küçük tabii. Şöyle şöyle değil. Böyle. İncecik. Ha bu da yıkılacak bu arada. Çok sinir oldum zaten. Bu arada merak edenleriniz olmuştur ee, arkadaşlar. Şimdi ben ben seni rastgele Boulevard. Ha ben buraya gittim şimdi. Ha Sudanaz.
Şey soracağım, renkli kalemin var mı? Var tabii ki. Hatta çok daha iyisi. Sihirli kalem. Altı renk bir arada. Renklerine bak.
Arkadaşlar bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Normalde zaten adamın tipinden belli. Ee, adam yani çocuk ya da artık ne bileyim ee, erkek ama kız taklidini yapıyor. Haberiniz olsun.
Oha, nasıl yani? Basbayağı istediğin rengi aşağı indiriyorsun ve yazmaya başlıyorsun.
İşte bu kadar. Tek bir kalemde altı farklı renk mi? Çok iyi lan. Şey soracağım, renkli kalemin...
Hangi ülke çıkarsa onun kızıyla.
Şey sor...
Zaten adından da belli, Mete Kayagil yani. Kayagil.
Günaydın. Ah, çantam kolumdan kaydı. Ah, etiketini çıkarmayı unutmuşum. Yeni çanta mı aldın? Sadece bir çanta değil o. Kanken. <laughs> Orijinal yazıyor, görüyor musunuz?
Ben, ben.
Kitapçığı varmış. Kızım kalk tahtaya soruyu çöz bakalım. Geliyorum hocam. Ah, çantam açık kalmış. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Çabuk git gel. Çantayla mı gidiyorsun? Ya çantama bir zarar gelsin istemiyorum. Yeni aldım.
Arkadaşlar hani şey olur ya böyle ilk önce alırsınız. Sonra hani aldıktan sonra bir hevesiniz geçer böyle. İlk önce alır. Oranı dersiniz sonra aman git la dersiniz öyle.
Günaydın.
Günaydın gençler. Hoca geldi, hoca geldi. Kalk ayağa, kalk, kalk, kalk. Belim ağrıyor ya. Uyandırın şunu da. Herkes ayağa kalkmadan derse başlamıyorum. Arkadaşlar hocamız
Hani derse başlamıyorum diyor ya. Ben de şöyle bir kapak yapayım. Biz de kalkmayız, dersi kaynatırız hocam. Ee, attı ve gol oldu. Hem de yüzde yüzden.
geldi, kalksanıza ayağa. Şş, uyan uyan, hoca geldi. Oo, padişahımız gelmiş. Kalkmamak olur mu hiç? Oturabilirsiniz köleler.
Bu videoyu nasıl yükleyeceğim bilemiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok sıkıcı. Bay bay. Durdurayım. Başka kapatacağım.